Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber trigonometri sorularını çözeceğiz. Bir önceki videomuzda bunlarla ilgili neler bilmemiz gerekiyor onları e, vermiştim ama birkaç tane eksik bilgi var tabii ki de tüm bilgileri vermemiştim. Yani soru üzerinde göreceğiniz bilgiler. Aslında vermiştim ama yine de soruda nasıl göreceğinizi hatırlatmak istiyorum. Biz ne yapmıştık? Bir tane şöyle bir koordinat çizmiştik. Küçük çiziyorum. Birim çember yapmıştık ve burasına cos x dedik. Buraya sin x dedik ve kosinüs bir ile eksi bir arasındaydı. Yani kosinüsümüz maksimum bir olabilirdi, minimum eksi bir olabilirdi. Sinüs de bir ya da eksi bir olabilirdi. Bunu kullanacağız bu soruda. Bakalım cos x'imiz en küçük eksi bir olabiliyorsa e, o zaman üç üzeri en küçük eksi bir olur. Buram, bu da kaç olur? bir bölü üç değil mi? Sonra e, en büyük kaç olur burası? üç üzeri bir olabilir. Bu da üçtür. Sonra iki sin y'miz. Sin y'miz en fazla en az kaç olabilir? Eksi bir. iki üzeri eksi birden bir bölü iki. Peki en büyük kaç olabilir? iki sin y'miz. bir verirsek iki üzeri birden iki olabilir. Şimdi o zaman ben küçükleri bir ayrı toplayıp sonra büyükleri ayrı toplayıp arasına yazamaz mıyım? Yani ben bu ikisini topladığımda bir bölü üç, bir bölü iki daha, payda da üç var. Payda da iki var. iki kere bir iki, üç kere bir üç, topladım beş bölü altı buldum. Yani beş bölü altıdan büyük olacak, hatta büyük eşittir diyelim. Çünkü eksi bir de olabilir. Sonra üç cos x artı cos x'i de yanına yazayım da olmasın değil mi? Şunu bir silelim. üç cos x cos x artı iki üzeri sin y küçük eşittir. E bunlar en fazla bu üç olabilir en fazla. Bu da en fazla beş olabilir. E beş olabilir. Şimdi o zaman kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi ben küçükleri bir topladım. En az olabilecekleri topladım. Bir de en çok olabilecekleri topladım. Ve bunun ikisinde olmak zorunda değil mi bunlar da? Üçgen eşitsizliği mantığıyla. Şimdi üç üzeri cos x artı iki sin y beş bölü altı ile beş arasında beş bölü altı ve beş dahil kaç farklı tam sayı vardır? beş bölü altı sıfırdan büyük birden küçük. O zaman burası bir olabilir mi? Olur. iki olabilir mi? Olur. üç olur. dört olur. En büyük de beş olur. O zaman kaç farklı olabilir? beş farklı. Umarım anlamışsınızdır. Burada yapmamız gereken şey kosinüs x ile sinüs, sinüs x'in bir ile eksi bir arasında olduğunu bilmemizde. Şimdi iki sin x eksi cos x bölü sin x artı üç cos x eşittir üç bölü dört olduğuna göre tan x kaçtır? Tan x neydi? Sin x bölü cos x. Bizden sin x bölü cos x'i soruyor. Şimdi öncelikle biz bunları bir içler dışlar yapalım. dört ile iki sin x'i çarptım. sekiz sin x.
dört ile eksi cos x'i çarptım. Eksi dört cos x. Bunlardan bir eşitlikle bir şeyler bulmaya çalışacağız. üç ile sin x'i çarptım. üç sin x. üç ile cos x'i çarptım. Artı dokuz cos x. Sonra ben bu sin x'i bu tarafa atıyorum. Eksi dört cos x'i bu tarafa. sekiz sin x burada var. üç sin x eksi üç sin x olarak geçti. Eşittir. dokuz cos x vardı. dört cos x de eksi dört de artı dört olarak gitti. Yani yazalım dokuz cos x artı dört cos x. Şu yukarıya yazmaya devam ediyorum. sekiz sin x'ten üç sin x'i çıkarttım. beş sin x eşittir. dokuz cos x, dört cos x daha on üç cos x. Şimdi benden sin x bölü cos x'i istememiş mi? O zaman ben bu tarafı cos x'e bölsem, bu tarafı da cos x'e bölsem, e bunlar gitti. Yani beş tane sin x bölü cos x eşittir on üç oluyorsa ben o zaman her iki tarafı da beşe böleyim. Sin x bölü cos x eşittir on üç bölü beş mi gelecek? O zaman bizim sin x bölü cos x'imiz on üç bölü beşmiş. Buradan siz daha pratik yapabilirdiniz. beş sin x eşittir on üç cos x dediği zaman cos x'i buraya, beşi buraya da atabilirdiniz. Ben yavaş yavaş yapmak istedim. Daha net görün diye. Soru iki. bir artı kot kare x çarpı sin kare x eksi cos kare x ifadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bize en sadeyi soruyorsa ben kot kare x'i biliyorum. Sin kare x'i biliyorum. Cos kare x'i biliyorum. Sin kare x artı cos kare x'in bir olduğunu biliyorum. O zaman öncelikle bunları tek tek bir açalım. Şu bölge bir dursun. Şurası bir dursun. Bunu bir şey yapamam şu anda. Kot kare x'i açabilirim. Yani bir artı cos x cos kare x bölü sin kare x diyebilirim. Kot kare x'lerine. Şimdi o zaman ben bunları bir toplayayım bakalım. Toplama nasıl yapılır? Payda da bir var. Sin kare x ile genişleteyim. Yani ne oldu? Sin kare x artı cos kare x bölü sin kare x ile biri çarptım. Sin kare x artı cos kare x bölü de sin kare x kaldı. Şimdi burayı buldum. Çarpı sin kare x diyor. Eksi cos kare x. E, sin kare x ile sin kare x'i ben bir götüreyim. Zaten çarpma olduğu için işlem önceliği burada. E ben biliyordum sin kare x artı cos kare x bir yapıyor. O zaman bir eksi burada bir kaldı. Sin kare x'ler gitti. Cos kare x kaldı. Şimdi bu nedir peki? Biz, ben şuraya yazacağım. Sin kare x artı cos kare x eşittir birdi ya. E ben bunu e, bu tarafa atar. Ya da aynen bunu bu tarafa atayım. Sin kare x'im o zaman benim bir eksi cos kare x mi olur? Sin kare x dediğim şey.
E bu ne? bir eksi cos kare x. E sin kare x'in bir eksi cos kare x ise o zaman bunun eşiti de sin kare x'tir. Şurayı tekrar anlatacağım. Bilgimiz neydi? Sin kare x artı cos kare x'imiz bir olacaktı. E ben bu cos kare x'i karşıya attım. Sin kare x'imiz cos kare x eksi olarak geçtiği için bir eksi cos kare x değil mi? E ben bir eksi cos kare x gördüğüm yere de sin kare x'i yapıştırırım. Bir diğer soru. X'imiz sıfır ile doksan arasında olmak üzere ifadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? Biz ne yapıyoruz? Tan kare x gördük. Sin x bölü cos x olduğu için karelerini alıp yazacağız. Yani bir artı sin x bölü cos x. Cos x. Bunun payda da bir var. Cos x'e genişlettim. Yani pardon, sin kare x bölü cos kare x karesi varmış. O zaman bunu cos kare x'e genişlettim. Cos kare x artı sin kare x bölü cos kare x mi oldu? Neden? Cos kare x'te biri çarptım. Cos kare x sin kare x bölü zaten cos kare x'ti. E yukarısı nedir? bir değil midir? E şimdi bu ne oldu? Karekök vardı. Karekök içerisinde bir bölü cos kare x değil mi? Burası. Cos kare x. E ben bunu paydadan birin karesi birdi. E cos kare x neyin karesi? Cos x'in. O zaman pay bu çıkarken bir bölü cos x olarak çıkar. Burayı şimdi tekrar edeceğim. İkincisini ben yapmadan hatta siz yapmaya çalışın. Şimdi ben bunu tan kare eksi sin kare x bölü cos kare x olarak yazdım. bir artı sin kare x bölü cos kare x olduğu için cos kare x'i de genişlettim. Bu biri. bir çarpı cos kare x cos kare x artı sin kare x. Burada var zaten bölü. Cos kare x payda da var zaten. Sonra cos kare x artı sin kare x'in ben bir olduğunu biliyorum. Sonra e, karekök içerisindeydi bu bir artı tan kare x. bir bölü. E burası bir bölü cos kare x değil mi? bir bölü cos kare x neyin karesi bir bölü cos kare x'tir? bir bölü cos x'in. Ee, ben neden bir bölü cos x dedim? Eksi de diyebilirdim ama burası sıfır ile doksan arasında olduğu için sıfır ile doksan arasında neydi? Birinci bölgede dedim. Birinci bölgede hepsi pozitif. Bu eksi bir bölü cos x de olabilirdi. Sonra buraya geliyorum. bir artı cos kare x. bir artı cos kare x bölü sin kare x. Eğer durdurabiliyorsanız durdurup bu açılımı siz yapmayı deneyin. Ben şimdi devam ediyorum. Sin kare x'te genişlettim. Ne geldi? Sin kare x artı cos kare x bölü sin kare x geldi burası. E bu da nedir? Burası birdir. Bölü sin kare x'tir. E bize ne yapmış? Bunu yine karekök içerisinde yazmış. Karekök içerisinden dışarıya çıkartırken ne olur? bir bölü sin x olur. O zaman neydi bunun işlemi? bir bölü cos x artı bir bölü sin x oldu. Neden? Şurası bir bölü sin x olarak çıktı karekökten. Çünkü kareleri, bakın bir bölü sin'in karesini alırsak sin x diyelim. bir bölü sin x'in karesini alırsak bir bölü sin kare x olur. birin karesi bölü sin x'in karesi. Bunu da nasıl buluruz? Sin'le cos'la genişletirsek daha güzel olarak sin x böyle de kalabilirmiş. Artı cos x bölü sin x çarpı cos x olarak da yazabiliriz. bir bölü cos x artı bir bölü sin x olarak da yazabiliriz bunu. Şimdi geçelim. Bir diğer soru. üç artı iki cos kare x bölü beş eksi iki sin kare x ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi ben bunları ne yapabilirim? Şöyle bir bakıyorum soruya. Düşünüyorum. üç artı iki cos kare x var. beş eksi iki sin kare x var. E ben bunları nasıl bulurum, nasıl bulurum, nasıl bulurum düşünüyorum. Şimdi ben ne biliyorum? Sin kare x artı cos kare x eşittir bir. Yani ben sin kare x gördüğüm yere bir eksi cos kare x yazabilirim. E yazalım. üç artı iki cos kare x bölü beş eksi iki çarpı sin kare x yerine neydi? bir eksi cos kare x. Yani ne oldu? üç artı iki cos kare x bölü beş eksi ikiyi dağıtıyorum. Eksi iki, eksi iki çarpı eksi cos kare x artı iki cos kare x. E yukarısı üç artı iki cos kare x bölü aşağısı beş eksi ikiden üç geldi artı e aynısı geldi iki cos kare x. E bunlar nedir? Birbirini sadeleştirirsen aynısı olduğu için ifadenin değeri birdir. Eğer gidip sin kare x yerine biz bir eksi cos kare x yazdık ya, bunu yazmadınız. Cos kare x yerine bir eksi sin kare x yazdınız. E bunların aynısı gelecekti yine de. Cos kare x yerine de bir eksi sin kare x yazabilirdiniz. Bir diğer soru. Bir diğer soruya geçmeden bu videoyu burada kapatalım. Bundan sonraki soruyu da devam videosunda çekelim. Zaten çok fazla trigonometri videosu atmaya çalışacağım gün içerisinde. Her gün bunu atacağım zaten. Her gün de bitirmeyi düşünüyorum. Yani gün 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 bitirmeyi düşünüyorum. Trigonometri bittikten sonra diziler falan da gelecek. Şimdilik bu videoyu burada keselim. E, P D F'leri açıklamaya yüklüyorum zaten. P D F'leri açıklamadan yapmaya çalışın. E, daha sonrasında burada beraber yapmaya çalışalım. Daha sonra tekrar yapın. Bu şekilde gelişeceksiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.